Miraç, miraca çıkmak. Allah attığımız adımda samimiyetle Allah'ın kulu olarak var olduğumuzu ve onun emir ve yasaklarına göre hayatımızı şekillendirdiğimizi kanıtlamamızın anlamı. Miraç gecesi, Miraç attığımız her adımda Allah'ı düşünerek, Allah'ın yarattıklarını düşünerek samimiyetle teslimiyetimizin ve o teslimiyeti samimiyetle yaşamamızın anlamı. Rabbim attığı adımda her günü sanki Miraç gecesinde yaşıyormuş gibi atanlardan eylesin. Allah'a emanet olun.